Vallahi tepemde. Yok. Lan hayır. Abi var ya. Bu kadar da pusucu olmazsınız ya. Gördüm. Hiç planlamadım. Gelişi güzel bir yere atlayayım mı? Şöyle tamamen gelişi güzel. Artık mesela F harfine basılı tutuyorum şu an. Aman dur. Girdik mi? <clears throat> Evet, şu an girdik. Bak şimdi F harfine basacağım. Nereye gidiyorum lan ben şu an? Vallahi baya baya evlerin olmadığı bölgeye doğru gidiyorum da. Ben biraz şöyle kayayım bari. <clears throat> En azından gittiğim yerde ev olsun ya. Gelen var mı? Yok. Ben burayı da çok da sevmem ha. Hmm. Şimdi koca arazide silah arayacağız, loot arayacağız. Yandık. Otomatiğe de aldık. Onu da alayım, lazım olacak. İyiymiş. Birini mi duydum ben? Yoksa sadece trenin sesi mi? Tren gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley. Tamam, öyle yapalım. <clears throat> Otomatik yapalım şunu da abi. Sonra adamlara karşı gafil avlanıyoruz ya. Yani alışamadık şuranın silahlarının direkt ilk aldığında e, tekli olduğunu. <clears throat> Burada alacağımız daha bir şey kalmamış. Burayı terk edelim abi. Ne diyor? Her zaman diyor yedi sis ne abi? Seviyorum ya sis almayı. Az önce sen dedin ya e, şey yap diye, sis al diye. Hani bu gibi durumlarda sis at abi falan dedin ya Veysel. Biraz da ondan. Devam edeyim ben. Oo, buralara da girmişler. Duydum. Yan binada. Hayır hayır. Gördüm gördüm gördüm. Biraz kör olmuş olabilirim. Ama sonuç olarak tek spreyde aldım onu. Teşekkürler. üç seviye çanta. Tam olarak istediğim şey. Yelek var mı kanka? Oğlum, ya yeleğini biraz parçalamışsın ama idare edeceğiz artık. Ne yapalım? Uuu, yedi kit nedir lan? Dur dur. Bir tane daha mı var? Tepemde lan. Vallahi tepemde. Yok. Değilmiş. <laughs> Neyse ki ya, nerede olduğunu anladım. Kapat abi şurayı. Lütfen loot'umla arama girmeyiniz. Bakayım ne varmış onda? Hmm. <clears throat> Ağrı ucu çok güzel ya. Çok verimli bir e, loot olduğunu düşünüyorum. Abi senin yerini de içinden geçtik değil mi biz? Hmm, bunu daha fena yaptık. Neyse yapacak bir şey yok. Abi ben bir seviye kullanayım daha iyi. Al bu C D çantasında. Ha, iki seviye varmış burada. Temiz galiba. Yes.
Lan hayır. Abi var ya. Bu kadar da pusucu olmazsınız ya. Bu adamlar bayağı bir harcadılar birbirlerini ya. Öldürünce rahatladı, bitti. Ares Gri Kurt takip etmiş. Teşekkürler Ares, hoş geldin. Aleykümselam, sağ ol. Buradan orası görünmez ama önümde de bir... Abi o kadar çok ses var ki. Şimdi tepemde biri var. Sağ üstümde biri var. Bu aşağıdaki bana sıkıyor. Şimdi keşfedeceğim seni, dur. Çok az kaldı. Sana piklemekten, yani rushlamaktan başka çare bırakmadın bana. Abi yetmiyormuş gibi tren geliyor sürekli olarak ya. Kankam sesini duyuyorum da. Gördüm. Deminden beri seni arıyorum ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Teşekkürler arkadaşlar. Diamondlar için çok sağ ol. Lan bak. Bir saniye. Sen nereden çıktın dayı? Piyangodan çıkar gibi. Vallahi merak ettim. Arkamda tepede biri vuruyor zaten bana. <laughs> Ulan ya. Neyse beş kill mi yaptım lan ben? Uuu, dört kişi. dört kişi öldürmüşüm. Uuu, ne yükseleyim şu an. Allah'ım. <laughs> Neyse biraz kıntırık yapayım. Bandaj. Yok lan yok, dur dur. Kit basayım ya. beş tane kitim var. Ne yapıyorum hala da bandaj bandaj. Nereye kadar bandaj?
Kahveler için, maskeler için çok teşekkürler. Oo, hurma da geldi peşinden. Ramazan bitti, bu hurma işini hala da kandır kaldırmadılar. Hurma... Abi bit artık ya. Tren sesi duymaktan ses kasamıyorum arkadaş. Yemin ediyorum. Üçüncü olacağım diyor yakında diyor Veysel. <laughs> Vallahi Veysel öyle görünüyor. Ares Marley elli beş takip etmiş. Teşekkürler kardeşim. Hoş geldin. dört kilo aldık. Devam ediyoruz da birazdan kendi kendime nazar değdireceğim. Öyle görünüyor. Ya bu tren bir sal beni ya. Sal. Buradan YouTube'a güzel video çıkar. Evet. Duydum sonunda. Kardeşim neredesin? Tabii ki de bana göstermeyeceksin yani. Burası da var. <clears throat> Lan burası da var. Oğlum bunlar beni mi sardı? Abi hepsi benim etrafımda şu anda. O nasıl iş? Biri geldi. Bir tıkırtı aldım. Devamını vermedi kardeşim be. Ah bir verseydi. Biz de bir görseydik. Şurada, şu tarafta. Şuradan görmem lazım normalde. Benim onu. Ama göremiyorum. <clears throat> Şimdilik alandayım. Az bir şey daha bekleyeceğim. Kaldı üç. Çünkü buradan maçı almak acayip güzel olur biliyor musun? Bak Steam P U B G'deki ilk win'imi alırım. Hadi nazar değdirdim kendi kendime. Hadi Veysel. Değdirdim nazarı. Ne olacak? Görüşürüz Grikut. Kendine çok iyi bak kardeşim. Bak soldan ses alıyorum ben. Chat'e bak diyor son attığıma dedi. Saim Yıldırım. Hoş geldin kardeşim. Ee, bir saniye. Çok dibimde bir adam var. Bak. Biliyor benim nerede olduğumu. Hadi artık. Çok iyi eğimin varmış dostum senin.